Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Steam'de al sat taktiği yapacağız. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Gelin hadi videoya geçelim. İlk olarak arkadaşlar şu şekilde bir hesabımız vardı az bütçeyle. Yani bu hesapta otuz beş lira ya da kırk lirayla başlamıştık. Şu anda da iki yüz seksen gibi bir fiyatı vardı bu hesabın. Tabi bu süreçte ben aktif olamadığımdan dolayı, birçok nedenden dolayı aktif olamadığımdan dolayı da buna şu şekilde bir yatırım yapmak istedim. Sizin de aklınızda bulunsun diye ve bu hesabı soruyordunuz. Bu hesapta da video çekmemi istiyordunuz. O yüzden ben aktif olamadığımdan dolayı şu şekilde yatırım yaptım. Siz de yapabilirsiniz ama bu uzun vadede. Ben bu hesaba bir yıl boyunca girmemeyi düşünüyorum. O yüzden bu şekilde yeni çıkan iki bin yirmi yılının stickerlarını topladım. Gördüğünüz gibi tam tamına iki yüz seksen liralık sticker var bu hesapta. Haberiniz olsun. Şu şekilde gördüğünüz gibi en kötü beş sayfa sticker toplamışım. Bunları random topladım. Yani baka baka toplamadım. En azından bize bir yıl boyunca bir yatırımı geliri olacağından dolayı topladım. Siz de bu şekilde eğer al-sat taktiğini yapamıyorsanız iki bin yirmi yılının stickerlarını yani birkaçını bakarak toplarsanız eğer size bir iki yılda daha çok kazandırma ihtimali var, haberiniz olsun. En azından hesapta para boş yatacağına bu şekilde bir kazanç elde etmiş olursunuz. Biz gelelim hemen pazar kısmından. Yine bu ana hesabımda diğer videoda aldığım üç item gitti. Bunu almışım. Ne zaman aldığımı hatırlamıyorum bile. Şu şekilde göstereyim. kırk liraya almıştım. elli liraya atmışım. <clears throat> Bu şekilde de inşallah da bu satılır. Biz yine iki yüz <clears throat> altı yüz kırk dört T L'miz var. Bunu gelin sizlerle birlikte harcayalım. Ben item buldukça aynı şekilde sizlere video açacağım. Evet arkadaşlar, bugünkü ilk paramı yüz otuz altı liraya şöyle M dört A bir S aldık. Biliyorsunuz ki ben bu Mecha'nın hastasıyım açıkçası. Çünkü istediğiniz çıkartma buna çok güzel yakışıyor. Ve bunda dört tane çıkartma var. Hepsi iki bin on altı parlak. Bu çok dikkat çekici. Yani per sticker olarak gözüküyor. Hepsi parlak ve iki bin on altı. yüz otuz altı liraya almışız şu şekilde. Ve çıkartmaları şu şekilde yetmiş yedi lira biri, yüz altmış beş lira biri, kırk iki lira biri. Biraz bunun fiyatı düşük. Diğeri de seksen lira da biri. Toplamda yüz altmış beş lira paramız yapıyor. Bu açıkçası çok güzel bir item. Yani benim hem skinini sevdiğim hem de çıkartma olarak da hepsinin parlak olması göze çarpıyor. İnşallah bundan yüksek karlar elde etmeyi düşünüyorum. Ben aramaya devam edeceğim. Buldukça sizlere birlikte bunları paylaşacağım. Haberiniz olsun. Şu şekilde ben hala aramaya devam ediyorum. Bu aramalarda ben daha çok gece saatlerini tercih ediyorum. Neden ise hem koyan insan koyuyor ve yatıyor.
Bunda da hem arayan, yani rekabet çok olmuyor, arayan insan, alan insan çok olmuyor. Hem de biz yavaş yavaş baka baka şöyle çıkartmanın aşınma durumuna baka baka rahat rahat arıyoruz. Siz de böyle yapmaya çalışın. Ben aramaya devam edeyim. Buldukça videoyu açıp sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci itemimiz de bu şekil. Famas'ın Mecha, yine aynı M dörtteki gibi. Dediğim gibi bu itemin, yani bu skin'i sevdiğimden dolayı sürekli gözüme çarpıyor. O yüzden girip araştırıyorum. Şu şekilde iki tane sticker olan itemi alacağım. Hemen bunun çıkartmalarına bakalım. Daha önce ben baktığımdan dolayı biliyorum. yüzde yetmiş yedi aşınmış. Yani bu aşağı yukarı şu C harfleri, yani şu yuvarlağın C'leri gözüküyor, yarım ayları. Bu da yani satılıp satılmayacağından emin değilim. Sırf denemek için alıyorum. Haberiniz olsun. Hemen bunu satın alayım. Yani bundan zarar etsem dahi ben istediğimden dolayı zarar etmiş olacağım. Ama yine de satmaya çalışacağız kar oranı koyarak. Şu şekilde hemen çıkartmanın fiyatlarını göstereyim. Biri yirmi iki lira, öbürü de yirmi iki lira. Aşağı yukarı kırk dört lira. otuz beş liraydı. Aşağı yukarı fiyatını dengeliyor. Dediğim gibi bu şans itemi. Sırf skin'i beğendiğimden dolayı almayı tercih ettim. Haberiniz olsun. Siz sakın ve sakın bu şekilde iki sticker'ı olan itemleri almamaya çalışın. Hele bir de aşınmış durumu varsa. Ben yine itemi aramaya devam edeyim. Buldukça yine sizlere göstermeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle biraz pahalı olan bir item alacağım. iki yüz altmış yedi lira. Normalde en düşüğü iki yüz elli dört lira. Aşağı yukarı on iki lira gibi bir yüksek miktarı almış oluyoruz. Per sticker yine aynı, gördüğünüz gibi üç tane holosu var. Bir tane normal düzü var. Atlanta. Aşınma durumu şu üçü sıfır, şu yüzde on üç. Bundan bir şey olmaz. Şu an aslında bunu alıp almamakta kararsızım. Çünkü pahalı bir item ve item de çok tercih edilen bir item değil açıkçası ve şimdi burada on beş sayfanın da on iki on üç sayfasında da full sticker var. Ama şansımı deneyeceğim dediğim gibi. Şans meselesi, beklerim, sıkıntı yok. Az da kar olsa ama bunlar en kötü otuz kırk lira kar yapmayı düşünüyorum. Hemen bunu bir alayım, ondan sonra size göstereyim. Belki bunu aldığımı, aldığım için birçok insan bana niye aldın falan diyecek ama yine de ben şansımı demene, denemek istiyorum. Bu arada biraz geç saat olduğundan dolayı artık uykum da geldi. Konuşamamaya başladım. Şimdiden kusura bakmayın. iki yüz altmış yedi liraya bunu aldık ve isim etiketi de var bu ürünün. Hemen kapatalım ve göstereyim. Şimdi arkadaşlar elli bir lira bu düz olan sticker'ın fiyatı. Diğerleri de yüz elli bir lira. Üçü de bundan zaten. Toplam dört yüz elli lira. Bir de bu var yetmiş bir lira.
beş yüz yirmi lira gibi bir miktar sticker'ı var bu itemin. Açıkçası iyi mi yaptık kötü mü yaptık diye sorarsanız hem iyi hem kötü yanları var. Daha yeni de anlattığım gibi. Şimdi envanter diyelim, hemen şu sayfaları kapatalım. Bu itemleri kaç aldık kaça sattık sizlerle birlikte görelim. Şuradan pazar dedik. Son paramızda yüz doksan dört lira kalmış. Bunu da sizlerle birlikte harcamak isterdim ama dediğim gibi geç saat oldu. Şimdi ilk başta başlayalım şu M dörtten. <clears throat> Kaç almışız? yüz otuz altı liraya almışız. Bunun stickerları güzeldi. Bakayım hemen şöyle. Aynen parlak. En kötü bunu şu anlık yüz otuz altıya almıştık. yüz elli beşe atacağım bana gelecek şekilde. Satılır mı satılmaz mı bu tartışılır tabii ki de. Ben gün geçtikçe bunun fiyatını düşüreceğim. Şu şekilde attım. Bu faması kaç almışız? Hemen ona bakalım. otuz beş yetmiş üç. Bunu da hemen elli liraya atayım. Bunu da şu şekilde tamamladık. Hemen torka bakalım. on lira otuz kuruş. Bu şekilde alacağımız on beş lira da buna yazalım. Yani fiyatları da siz bu şekilde belirleyebilirsiniz. Ben üzerlerine bazılarına beş lira, bazılarına on lira. Zaten itemin az çok satılma durumu belli ediyor pazardaki durumuna göre. Bunu da şu şekilde yüz elli dört kaç almıştık? yüz altmış yedi liraya almıştık. Şu an bunu üç yüz on lira bana gelecek şekilde atayım. Tabii bunları gün geçtikçe fiyatlarını düşüreceğim. Bu şekilde attım arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.